Sahte diploma skandalına şaşırıyor muyuz? Maalesef hayır. Yaklaşık 2,5 yıl önce meclis kürsüsünden söyledik. THK Üniversitesi'nde 2016-2017 yıllarında verilen sahte yüksek lisans ve doktora diplomaları araştırılsın dedik. Önergemiz reddedildi. İddialarımıza yanıt gelmedi. Kamuoyuna resmi açıklama yapılmadı. Yargısal süreç başlamadı. O günkü isimlerden bazıları hala bazı koltukları işgal ediyor. Üzerlerindeki şüphe hala çürütülmüş değil. Ama devlet iradesini, bürokrasiyi, eğitim sistemini, ahlaki yapıyı çürüttüler. Cumhurbaşkanından şoförüne, devletten maaş alan kim varsa diplomasının gerçekliğini ispatla yükümlüdür. İspatlamayan güvenilmezdir, sahtekardır, haindir diyor Ali Mahir Başarır. CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır sahte diploma skandalı hakkında 2,5 yıl önce de biz bunu dile getirdik demiştik. İşte mecliste yaptığı o konuşma, 2,5 yıl önceki konuşma da sosyal medyada paylaşıldı.
Bilindiği üzere bu üniversitenin 2011-2015 yılları arasında rektörlüğünü meşhur Ünsal Ban yapıyordu. Bugüne kadar kara para, rüşvet gibi iddialarla gündeme gelmişti, tutuklandı ama bir başka boyut daha var. Bakın, Yüksek Öğretim Denetleme Kurulu Başkanlığı bu üniversitedeki yüksek lisans ve doktora programlarını inceliyor. Yapılan dosyalar ve öğrencilerin durumlarıyla ilgili RK, yani Rize Kastamonu rektörlük kontenjanı diye bir şey görüyor. Ve bu kontenjandan kimler yüksek lisans ve doktora programlarına yerleştiriliyor, inceliyor ve lisansüstü ve doktora diplomalarının iptaline karar veriyor. Çünkü bu kişiler hiç gelmemiş, hiç sınava girmemiş, okulun yolunu bilmiyor. Ama bu rektör şeker dağıtır gibi kendisine gelenlere diploma ikram ediyor. Peki kimler var? Bir bakalım. Mesela çok ilginç. Sizi sürekli televizyonlarda davulunuzu çalan Erkan Tan var. A Haber'in meşhur spikeri. Ne yazmış biliyor musunuz? Diplomasını almış. Rektör Ünsal Ban'ın bir elini öpmek isterim, öptürmedi yazmış. Tabi böyle bir tipe diploma veren bir rektörün eli de öpülür. Kim bu? Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı 24-26 dönem milletvekiliniz Ebu Bekir Gizligider. Bu YÖK'ün listesinde var. Ankara milletvekiliniz var. Osmaniye milletvekiliniz var bu dönem. Başka kimler var? Cumhurbaşkanlığı Denetleme Kurulu Genel Sekreteri Necdet Ada var. Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkanı Osman Çangal var. Sağlık Bakanlığı Müşaviri Gökhan Biçkur var. 2011-2013 yılları arasında Danıştay Başkanlığı yapmış Hüseyin Hüsnü Karakullukçu var ki çok daha vahim. Milli Savunma Bakanlığı'nda müdürler var. Bir de Sermaye Piyasası Kurulu Başkanlık Danışmanı Enes Çelebi var. Aslında Ünsal Ban'ın kıymetli eşinin, milletvekilinizin iddialarının ortasındaki isim. Şimdi gerçekten arkadaşlar bakın, az önce burada konuşan arkadaşımız kurumları yıpratıyorsunuz dedi. Kurumları biz mi yıpratıyoruz? Kızılay'ı biz mi yıpratıyoruz? AFAD'ı biz mi yıpratıyoruz?